Merhaba, Eyrice Diş TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz diş tedavilerinde genel anestezi ve sedasyon nasıl yapılır? Bugünkü konuğumuz anestezi ve yoğun bakım uzmanımız İsmet Yanık Hocam. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de çok iyisiniz.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam biz sizi hep ameliyathanelerde, yoğun bakımlarda görmeye alışkınız. Genelde tüm hastalarımıza tedavilerini sağlıyorsunuz. Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nde hangi hastalara hitap ediyoruz ve neler yapıyoruz?
Evet, dediğiniz gibi biz ameliyathanelerde çalışıyoruz ama burası da bir sağlık kuruluşu ve burada da ihtiyaç olduğu için çeşitli anestezileri uygulamamız gerekebiliyor. Eyrice Diş Merkezi Bursa'da tek bu uygulamaları yapan bir merkez ve burada iki tane ünite oluşturduk. Bir tanesi sedasyon ünitesi, bir tanesi genel anestezi ünitesi. Yani bazı hastalara sedasyon uygulaması yapıyoruz, bazı hastalara genel anestezi dediğimiz tam bayıltma işlemini uyguluyoruz. Sedasyonu bir ayrı bölümde normal bir diş hekimi koltuğu var. Bunun yani oraya oturuyor hastamız, işlemleri koltukta yapılıyor. Yan tarafında da bir anestezi üniti var. Bu tam donanımlı, tam teşekküllü ve Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı bir ünit. Buranın vasıtasıyla hastamıza sedasyon işlemini uyguluyoruz.
Hocam,
İkinci işlemimiz ise ameliyathane dediğimiz ortamda yaptığımız ortam. Bu farklı bir alanda normal ameliyathaneler gibi steril ortamlar, steril giriş çıkışlar ve ameliyathanedeki şartların tamamını bulunduran tam bir donanımlı ameliyathanemiz var. Burada da genel anestezi dediğimiz işlemleri yapıyoruz. Burada da yine bir masamız var. Bu ameliyat masası ve yine tam donanımlı, yine bakanlıkça ruhsatlı, izinli bir anestezi üniti var. Burada da hani genel anestezi uygulamalarını yapıyoruz.
peki sedasyon nedir, genel anestezi nedir?
Şimdi genel anestezi dediğimizde bu bildiğimiz bütün ameliyatlarda hemen hemen uygulanan tam bir uyutma halidir. Bu uyutma halinde hastanın bilinci tamamen kapalı olur. Hiçbir duyu, işitme, dokunma, ağrı, sızı veyahut da benzeri hiçbir duyu hissi bulunmaz ve solunum hareketi olmaz. Bunu biz solunumuna bir destek amacıyla anestezi cihazına bağlarız. Solunumunu cihaz yardımıyla yaparız ve bu esnada bütün işlem boyunca hastamızı takip ederiz. Doktor da istediği gibi bütün işlemleri rahatlıkla yapabilir. Sedasyonda ise hastayı bir diş hekimi koltuğunda oturtuyoruz ve burada normal bir uykuya benzer uyku haline geçiyor. Yani hastamız koltukta otururken bu şekilde Diye uyuyor ve bu şekilde işlemlerimiz devam ediyor. Buradaki şeyde ise birazcık bilinç büyük ölçüde azaltılıyor ama tamamen kaybolmuyor. Duyular, dokular, ağrı hisleri bunların hepsi büyük ölçüde azaltılıyor ama tamamen kaybolmuyor. Ve buradaki en önemli fark hasta kendi nefesiyle nefes alıp veriyor. Genel anestezide ise onu biz cihaz yardımıyla nefesini veriyoruz ve daha derin bir şekilde hastanın bu duyularını yok ediyoruz.
Peki hocam bu sedasyon ve genel anestezi hangi hastalara yapılıyor? Biz bunu kendimiz mi belirliyoruz? Diş hekimimiz mi belirliyor yoksa bunu siz mi belirliyorsunuz?
Şimdi bunu aslında üçümüz birlikte belirliyoruz. Biz öncelikle hastamızı görüp değerlendiriyoruz. Diş hekimi yapacağı işleri değerlendirip neler yapacağını söylüyor. Hastamız da kendisini değerlendiriyor. Ben şu kadarına katlanabilirim, ben şöyle şeylere tahammül edebilirim, ben yapamam gibi veyahut da hastanın durumuna göre üçümüz birlikte karar veriyoruz ama genel anestezi gereken hastaya mutlaka biz karar veriyoruz. Yani buna genel anestezi gerekir olmaz diye. Bunun şey olarak genel anestezi yapmamız gereken durumlar dediğimiz bütün hastalara genel anestezi uygulayabiliriz. Bunlarda çok büyük bir ayrımımız yok. Yeter ki hastanın ihtiyacı varsa veya diş hekiminin uygulamaları bu yönde gerektiriyorsa o hastaların tamamına genel anestezi verebiliriz. Yani küçük bir bebekten, dişi çıkmış bebekten dişi dökülmek üzere olup diş ihtiyacı olan en ihtiyar insana kadar, en özürlü insandan en sıkıntılı insana kadar hepsine genel anestezi yapabiliriz. Ancak sedasyonu her hastaya yapamayabiliriz. Sedasyonda özellikle hastaları seçiyoruz. Buradaki dikkat ettiğimiz konular neler? Bir, çocuklar mesela küçük çocuklara sedasyon yapamayız. Çok sıkıntılı olabilir. Ancak çok küçük işlemler, çok kısa işlemler için sedasyonu yapabiliriz. Veyahut da özürlü hastalar için bunu çok yapamayız. Çok kısıtlı alanda olur. Ama diğer şeylerde bütün hastalara bunları yapabiliriz. Sedasyon kime gerekir derseniz, sedasyon için gerekli olan şeyler bir, hastaların tahammül edememesi, öğürme, bulantı, kusma gibi reflekslerinin bulunması, bu nedenle diş tedavilerinin yapılamaması bir önemli konu. Bir diğeri hastanın koltukta rahatsız olması. Uzun işlemler veyahut da ağrılı işlemler veya başka sıkıntılı işlemler olduğunda hasta tahammül edemeyebilir. Diş hekimi korkusu varsa, panik atağı, stresi, sıkıntısı varsa, hasta bunlardan rahatsızlık hissediyorsa veya yapılan işlemler biraz daha rahat yapılmasını istiyorsa hastalarımız, bunlara sedasyonu uyguluyoruz.
Bunun dışında genel anesteziyi en çok uyguladığımız gruplar çocuklarımız. Çocuklar çünkü koltuklarda rahat duramıyorlar ve durma şansları pek yok. O uzun tedavileri, katlanma şeyleri yok. Bu yüzden özellikle çocuklar. Bir diğer büyük grubumuz özürlü hastalarımız. Bu özürler ya çocuklar olabilir ya da büyük özürlerimiz olabilir. Özür düzeyi küçük düzeyden yüksek düzeye kadar özürlü olabilir. Bunların hepsine genel anestezi uygulayabiliyoruz.
Peki hocam bunun ön aşaması, ön hazırlığı nedir anestezinin?
Şimdi ön hazırlığında öncelikle hekim arkadaşımız kendi planlamasını çıkarıyor ve bu planlamayla hastamız bize geliyor. Planlamaya bakıyoruz. Diş hekimi ne gibi işlemler yapacak, ne gibi işlemler gerekiyor ve hastamızı muayene ediyoruz. İşte normal bir fizik muayenesi, ağız, burun yapıları, kulak yapıları, solunum yolunun yapısı, daha sonra vücudun genel yapısı ile ilgili muayenelerimizi yapıyoruz. Kalbini, akciğerlerini gerektiğinde dinliyoruz ve bunlarla bir değerlendirme yapıp bunun anestezi uygulamasına uygun olup olmadığına karar veriyoruz. Daha sonrasında gerekli olursa ameliyat öncesi tahliller isteyebiliyoruz. Bu tahlilleri gerekli gördüğümüz gerekli hastaya göre özel tahlillerini istiyoruz ve bu şekilde hastamızı randevu verip hazırlıyoruz. Randevu öncesinde de hastamız geldiğinde işlemleri uyguluyoruz.
Hocam peki ben geldim, anestezi oldum, tedavilerim bitti. Ne zaman taburcu olabilirim, ne zaman eve gidebilirim?
Taburcu olma şöyle, bizde yatma şeyi yok. Gece yataklı yatma, birkaç gün yatma kalma gibi bir şey yok. Bu günübirlik anestezi dediğimiz uygulamaları yapıyoruz. Bunun için bizim 3 adet hasta dinlenme odalarımız var. Bu odalar gene tam donanımlı. Hepsinde monitörlerimiz var, oksijenlerimiz, aspiratörlerimiz, yani her türlü bir şey olduğunda müdahale edebileceğimiz ortam mevcut. Bunların hatta 2 tanesinde tuvaletimiz, banyomuz, böyle bir konfor mahiyetinde şeylerimiz de var. Normal bir otel odasının konforunda ama bir hastane odasının da sağlık ihtiyacı donanımında odalarımız mevcut. İşlem sonrası, gerek genel anestezi sonrası gerekse sedasyon sonrasında hastalarımızı bu odalara alıyoruz. Buralarda ailelerinin refakatinde bir yarım saat, bir saat, bazen 2 saate kadar veya hastanın ihtiyacı olduğu kadar dinlendiriyoruz. Bu esnada hastamız uyanıyor, kendine geliyor ve iyice kendine geldikten sonra diş hekimlerimiz kontrollerini yapıyorlar. Herhangi bir şeye ihtiyacı var mı yok mu? Ağrı kesici veya benzeri ilaç ihtiyaçları varsa bunları reçete ediyorlar ve önerilerimizi iletiyoruz. Dikkat etmesi gerekenleri hem anestezi yönünden hem diş sağlığı yönünden dikkat etmesi gereken konuları hasta yakınlarına anlatıyoruz. Çünkü hastalarımıza anlatırsak onlar unutacak, hatırlamayacaklar. O yüzden hasta yakınlarımıza bu bilgileri veriyoruz ve hastamızı Kapıya kadar refakatçi eşliğinde taburcu ediyoruz. O geceyi evlerinde geçiriyorlar. Orada evlerinde normal yaşantılarına devam ediyorlar.
Hocam bilgilendirme için çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Dinlediğim kadarıyla da zaten eğer bir diş fobimiz varsa, bir engelimiz varsa tedavimizi aksatmamıza hiç gerek kalmadan anestezi biriminin olduğu bir diş merkezine gidip tüm tedavilerimizi çok rahat bir şekilde yaptırabiliyoruz.
Elbette ben teşekkür ederim. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.
Bugünlük Eyrice Diş TV programımızın sonuna geldik. Eyrice Diş, herkes aynı dilde gülümser. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.